Hanımlar beyler, herkese tekrardan merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. 22 Mayıs 2013 ve 12.16'yı gösteriyor saatlerimiz. Türkiye'nin bizce en iyi analiz sitesindesiniz arkadaşlar. Forexpark.net ve forexpark.net üzerinden yapmış olduğumuz canlı yayında bugün itibariyle günün ilk canlı yayını başlıyor. Şimdi canlı yayına başlarken öncelikle bugünün birazcık tehlikeli olduğunu tekrar belirtelim. Özellikle arkadaşlar bu tehlikenin asıl sebebi nedir biliyorsunuz. Saat 17'de Bernanke'nin yapacağı sunum, bu sunum nedeniyle arkadaşlar hareketli dakikalarla karşılaşabiliriz saat 17 itibariyle. Yön konusunda kesinlikle bir şey söylemeyeceğim size. Çünkü <laughs> emin olmadığım şeylerden asla bahsetmem ama en azından kısa özetler geçeriz. Hangi durumda ne olabilir diye, hangi seviyelere ulaşabiliriz diye bunlardan bahsederiz. Ama tabii ki şu an için saat 17'ye kadar ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacak mıyız? Tabii ki küçük fırsatlar var yine. Onlardan bahsedelim birazcık. Gece saatlerinde yapmış olduğumuz Euro dolar analizinde sizlerle ne paylaşmıştık? Yukarıda şimdi şöyle hatta ekrana alalım biz en güzeli bunu. Gece saat kaçta yapmışız bu analizi? Hem ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, analizi gece saat 01.03'te yapmışız ve 9'un üzerine çıkan parite 29.33'e kadar hareketine devam etti. Bu gece ise analiz yapması çok kolay bir gün gibi gözükmüyor demiştik. Çünkü arkadaşlar bugün gerçekten de biraz endişe uyandırıcı bir gün. Bunun iki sebebi vardı. Biri orta vadeli olarak trendin devam ettiği, aşağı trend hala devam ediyor. Fakat 28.57'nin altında kalınması gerekiyor ki kısa vadede aşağı trend tekrar başlasın. Yani 28.57 kırılmadan da aşağı doğru bir hareket
Potansiyeli zordu. Ondan bahsettik. İkinci sebebi de arkadaşlar 200'lük hareketli ortalamanın ve 4 saatlik grafikte bulunan 50'lik hareketli ortalamanın 29.30 civarlarına denk gelmesi. Bunlar da tereddüt oluşturan şeylerdi arkadaşlar. Şimdi hemen bunları grafik üzerinde inceleyelim. Bakın saatlik grafikte yeşil renkli hareketli ortalamamızı görüyorsunuz. Dün gece saatlerinde 29.30 civarlarındaydı ve biz bu grafiği 4 saatliğe çevirdiğimizde ise durum biraz daha farklılaşıyor. Şimdi bakın şöyle yapalım.
Biraz daha şöyle yukarı doğru taşıyalım. Evet. 4 saatlik grafiklerde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine şu seviyelerde 29-25 civarlarında hareketli ortalamamız vardı. Fakat şurada gece 00'daki kapanış bunun üzerine gerçekleşti. Saatlik kapanışlarda da 200'lük hareketli ortalamanın üzerinde artık gece saat kaçtır bu? 3 civarlarında kaldıktan sonra aşağı hareket potansiyeli biraz daha azaldı. Kısa vade için konuşuyorum. Orta vadeli aşağı hareket beklentimiz devam ediyor. Bunu sürekli tekrarlatmayın bana. Bunu en azından bugün için aklımızda tutalım. Teknik görünüm orta vadede hala aşağı arkadaşlar. Şu anda kısa vadeden bahsedeceğiz. Bundan sonraki süreçte bu süreç içerisinde de görmüş olduğunuz gibi 29.27'nin de üzerine çıktık ve 29.49'a kadar bir hareket gelme potansiyeli biraz daha kuvvetli eğer 29.27'nin altında kalmadığımız sürece. Ama şöyle bir durumda var ki bakın az önce yapmış olduğu saat 10'daki var. Buranın üzerine kapandıktan sonra bu bir sonraki barda saat 11-12 arasındaki barda yine tam bu seviyelerde yatay bir hareket var ve arkadaşlar saat 12-12.20 arasındaki barda da yine aynı şekilde yatay hareket devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden net bir şey söylemek gerçekten hala çok zor. Ama en azından direnç noktamızın neresi olduğunu biliyorsunuz ve bu seviyenin kırılması durumunda 29.49, bunu 29.50 olarak da baz alabilirsiniz. Yukarıda arkadaşlar hani çok çok kısa vade düşünenler için 24 piplik bir hedefimiz var 29.74'te ama ana hedefimiz yaklaşık olarak 35 pip civarlarında 1.29.85 seviyesinde. Bunu söylemiş olalım Euro dolar paritesi için. Özkan Bey merak etmeyin, çok bir şey kaçırmadınız. Daha yeni başladık. Tamamdır arkadaşlar. Paritelerle ilgili, daha doğrusu Euro dolarla ilgili teknik olarak beklentimiz şu anda bu. Bugün saat 17'de konuşma var. Biliyorsunuz Bernanke'nin yapacağı bir sunum var Senato'da. Şimdi bu sunum önemli demiştik. Neden önemli ve ne olabilir? Şimdi birazcık düne bakalım. Dün yine bir açıklama gelmişti Fed Başkanı Bullard'dan ve parasal genişlemenin devam edeceği yönünde kendisinin görüş belirttiğini açıkçası biz duymuştuk. Ve zaten bu haber de arkadaşlar saat 17'den sonra 18, hatta saat şu 18'den sonra yaklaşık olarak 67 pip civarlarında pariteyi yukarı taşımıştı. Çok beklediğimiz bir şey değildi zaten bu, teknik olarak hatırlıyorsanız şuradaki mavi bölgenin altında kaldığımız sürece aşağı hareket beklentimiz vardı dün. Fakat şu beyaz hareketli ortalamanın altında bir kapanış talebimiz, daha doğrusu koşulumuz gerçekleşmedi hatırlıyorsanız. Mavi bir aralık çizmiştik. Bu mavi aralığın altında hiçbir kapanış olmadı arkadaşlar. Bakın saatlik kapanış. Altında bir bacak var, bir bacak daha var. Burada bir bacak yaptı.
Canlı yayındayken saat 16-17 civarlarında hatırlıyorsanız buranın altına doğru inmeye çalışmıştı. Saat 16 barını incelemiştik. Dünkü canlı yayında kapanışını bu seviyenin üzerinden yapmıştı. Ve saat 17-18 barında arkadaşlar yine aynı şekilde aşağı doğru hareket etmesine rağmen kapanışı bu seviyenin üzerinden yaptı ve net bir sinyal vermedi bize. Ve arkasından zaten buradan sonra yukarı hareketle başlattı. Çok beklediğimiz bir hareket değildi. Ben şahsen buranın altına %51 ihtimal vermiştim. Buranın üzerine %49 ihtimal vermiştim. %49'luk ihtimal beklenmedik bir haberle yine Ballard'ın açıklamalarıyla geldi arkadaşlar. Parasal genişlemenin devam edeceği yönünde bir kendisinin görüş belirttiğini duyduk. Şimdi piyasaya çok yeni olan arkadaşlar için söylüyorum. Nedir bu Ballard? Neden bu şekilde açıklamalar yukarı doğru harekete sebep oldu? Şimdi çok kısaca anlatayım, özet geçeyim sizlere. Parasal genişleme sırasında arkadaşlar, parasal genişleme piyasaya daha çok paranın girdiği anlamına gelir. Bu çok basit bir tanımla. Bu ifadeyi en azından kullanabiliriz. Piyasadaki paranın bollaştığı anlamına gelir arkadaşlar. Piyasadaki paranın bollaşması da şu şekilde düşünebilirsiniz. Eğer yani iktisatla ilgili bilmiyorum herhangi bir eğitim aldınız mı ya da almadıysanız onu da hemen söyleyeyim. İktisadın ilk kuralı kıt malın değerli olduğudur. Yani piyasada az olan mal değerlidir, çok olan malsa değerini yavaş yavaş kaybeder. Bu normal piyasa koşullarına da geçerlidir arkadaşlar. Mesela bu yıl için domatesde çok ciddi şekilde bir kıtlık varsa, o yılki hava koşulları gerçekten de buna elverişli değilse, domatesin hasadı da çok düşük olduysa fiyatları çok yüksek fiyattan alırsınız pazara gittiğinizde. Ya da aynı şekilde bu bezelye için de geçerlidir, fasulye için de geçerlidir, patates için de geçerlidir ki patates de çok fazla olmuyor ama yine de her türlü koşulda yetiştiği için bu tarz meyvelere, sebzelerde de aynı şey geçerlidir. Aynı şeyi parasal olarak düşünün. Piyasadaki dolar bollaşınca paranın değeri düşer. Şimdi parasal genişleme şu an için zaten var ve Bernanke son yapmış olduğu parasal genişlemeye başladığı zaman arkadaşlar bu parasal genişlemenin bir sonunu getirmedi. Yani bu şu tarihe kadar tahvil alımlarına devam edeceğiz, piyasaya para süreceğiz şeklinde bir açıklama yapmadı. Bunun bir süresi olmadığı için de arkadaşlar ciddi şekilde bir sıkıntı var şu anda. Ve parasal genişlemenin eğer ki devamı geleceğine dair bir sinyal alınırsa bu da arkadaşlar doğal olarak ne olacak? Piyasadaki paranın bol olduğunu ve doların değer kaybetmeye devam etme potansiyelinin olduğunu bize ifade eder.
Dolar değer kaybederse ne yapar? Euro dolar da yukarı doğru harekete devam eder. Daha doğrusu yukarı doğru çeker. Harekete devam eder mi etmez bilmiyorum ama sonuçta euro tarafından da bakmak gerekiyor olaya. Şu anda sadece dolar tarafını inceliyoruz ve dünkü açıklamaların sebebine bakmak lazım dedik ya. Daha doğrusu sebebini değil, dünkü açıklamanın sonucuna incelemek lazım dedik ya. Bunu sadece dünü özet geçmek için söylemiyorum. Bugünkü konuşmaları da bu şekilde irdeleyeceğiz. Bernanke'nin konuşmasından da bir kısaca bahsedeceğim. Dediğim gibi piyasaya çok yabancı olan arkadaşlar için, daha doğrusu yeni katılan arkadaşlar için bunları söylüyorum. En azından belki de sizler de daha önceden de piyasada olan arkadaşlar da bu konuda küçük şeyler kapabilirsiniz. Evet, dün Euro tarafında da sakin bir gündü. Ekonomik açıdan da çok ciddi haberler yoktu arkadaşlar. O yüzden parasal genişlemenin devam etmesiyle ilgili gelen açıklamalar böyle 67, 65, 70 pip civarlarında bir harekete sebep oldu. Ama şahsi fikrimdir, onu da söyleyeyim. Kesinlikle ben Bernanke'nin ağzından bu laf belli, daha doğrusu bu laf çıkmadan, bu sözler Bernanke'nin ağzından gelmeden ya da buna dair bir sinyal alınmadan kesinlikle paritede çok ciddi bir yukarı tepkinin geleceğini tahmin etmiyorum. Sadece parasal genişlemeyle ilgili olarak, ama Bernanke'nin bugün bu konuyla ilgili bir şeyler söylemesi gerekiyor. Daha doğrusu bekleniyor, gerekiyor demeyeyim. Kendisine bir yaptırım gücümüz yok bizim. Ama saat 17'de gelecek olan açıklamalarla arkadaşlar hızlı hareketlere sebep olabilir. Eğer ki şimdi dünkü veriyle bağlarsak arkadaşlar, aynen dünkü gelen açıklamalar çerçevesinde parasal genişlemeye devam ediyoruz. Herhangi bir son yok. Sonun ne zaman geleceğini bilmiyoruz şeklinde açıklamalar yaparsa hop bir anda arkadaşlar paritede yukarı doğru hareketler devam eder ve nereye kadar? Muhtemelen 29.85-1.30 civarlarına kadar ilk tepki gelecektir. Arkasından da eğer hareket biraz daha devam ederse 30.50 ve sanmıyorum ki 31.12 ama yine de 31.12'de bir direnç olduğunu da burada en azından görmüş olalım. Ama eğer ki Bernanke derse ki bugünkü konuşmada parasal genişleme ile ilgili olarak evet sonunun gelme ihtimalinin olduğunu söylerse, yıl sonuna doğru net bir ifade kullanmayabilir ama yıl sonuna doğru gerçekten de biz yani kendilerinin de bu tarzda bir parasal genişleme ile ilgili bir sonlanma düşündüklerine ima ederse ya da bir sinyal verirse tabii ki bu da arkadaşlar doğal olarak doların değer kazanmasına sebep olacaktır. Euro doları da hemen 28.57'nin altına çok hızlı bir şekilde inildiğini, 28.35 ve 28.00'a, hatta belki sonrasında 27.80-27.50 civarlarına kadar geri çekilmenin devam edeceğini de sizlerle paylaşayım. Beklentim bu yönde olacaktır. Ama Şöyle bir şey de söz konusu. Lafları cımbızla çekip bunu fiyatlayacaklar arkadaşlar. Yani konuşmanın genelinde ne söylediğinin çok da fazla bir anlamı yok, onu söyleyeyim. Yani konuşmanın genelinde aslında olumluydu şeklinde ya da Amerikan ekonomisi için olumlu şeylerden bahsetti gibi bir açıklama hani çok çok da fazla etkili olmaz. Genel anlamda ne söylediği değil, bu konuyla ilgili söylediği bir cümle muhtemelen fiyatlanacaktır ve gerçekten de güzel bir fiyatlı olacaktır. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Hani böyle bir konuşma bekleniyor piyasadaki oyuncular tarafından, yatırımcılar tarafından. Bakalım Bernanke'nin ne yapacağı hiç belli olmaz. Çünkü burada soru cevap bölümü var mı bilmiyorum. Yani burada çünkü senatoya sunum yapıldığı için hani bir soru cevap bölümü olmayabilir arkadaşlar. Eğer ki olmazsa zaten hani Bernanke istediği şekilde bu konu hakkında hiçbir yorum yapmayabilir. Ama soru cevap bölümü olsaydı genellikle sıkıştırırlardı birazcık. Hani o nasıl olsun, bu nasıl olsun, şunun hakkında ne düşünüyorsunuz, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Hatırlıyorsunuz sanırım 1,5 ay önce Draghi'de de aynı konuda bir şey vardı. Konuşmasını, faiz kararı sonrası konuşmasını yaptı sanırım ve arkasından yaklaşık 45 dakika geçti konuşma başladıktan sonra bir soru soruldu ve bir anda 80, 100, 120 pip civarlarında bir hareket gelmişti. Aynı onun gibi arkadaşlar ama bugün böyle bir soru cevap bölümü olmayabilir. Onu tam bilmiyorum ama onu da tekrar inceleriz, belki öğleden sonraki canlı yayında bakarız. Arkadaşlarımızdan biri kimdir bu, adını göremedim. Evet, Atilla Bey demiş ki Bernanke konuşacakmış. Peki ama hiçbir şey söylemeyecekmiş. Bu konuda geçen hafta bizim eski devlet adamlarından SD'den hazırlanmış, kurs almış piyasa fısıltısı demişler. Anlayamadım ama herhalde çok fazla konuşma olmayacağını bekliyor Atilla Bey. Peki bakalım arkadaşlar. Şimdi bu Emre Bey oturup beklemek en güzeli diyor. Özkan Bey de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, tabii ki bu da bir seçimdir. Oturup bekleyebilirsiniz. Yani çünkü fiyatlarda dediğimiz gibi çok hızlı hareketler de gözlenebilir. Buna belki ilk tepkiyi verdikten sonra bir düzeltme olur ve bu düzeltmede yine trend doğrultusunda, daha doğrusu ilk hareket doğrultusunda harekete geçebilirsiniz siz de. Yine tabii ki bunların hepsi sizlerin tercihi. Bakalım ne olacak? Hepsini tek tek göreceğiz. Tamamdır. Euro dolar için arkadaşlar şimdilik bu özet kısımlarında ancak bu kadar anlatalım. Gene sorunuz olursa bununla ilgili tekrar konuşuruz arkadaşlar sonrasında.
Evet, sterlin dolar için arkadaşlar dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde ne demiştik sizlere? Hemen bakalım nerede bu? Evet, gece saat 01:21 analizi arkadaşlar, 1.30'a yakın bir analiz yaptık ve dedik ki sizlere 51.79-52 aralığının altında kalmayı başarırsak bugün için ilk hedefimiz 1.51.16, sonrasında 1.50.77 ve 50.14 demiştik hatırlıyorsanız, ki hatırlıyorsanız niye hatırlamıyorsanız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar öncelikle 51.16 sonrasında 50.77 dediğimiz hedeflerin her ikisine de ulaştık ve sonrasında geri çekilme zaten devam etti. Dün hatırlarsanız dün de arkadaşlar canlı yayında şundan bahsettik sizlere, 51.18 seviyesinde bir direncimiz vardı ve 51.18'in altında bir kapanış bizi aşağı harekete devam ettirir ama eğer, çünkü dünkü son hedefimiz 51.18'di, bir tepki gelecekse arkadaşlar 51.18'in altında kalınmadan bu tepki gelecek demiştik. Görmüş olduğunuz gibi 51.18 civarları tam olarak şurası. Yaklaşık arkadaşlar 7-8 piplik bir geri çekilmeden sonra 70 piplik bir düzeltme hareketi yaşadı parite. Güzel de oldu. Güzel de oldu. En azından düzeltmesini yaptı. Ama dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde bunun sadece bir düzeltme olduğundan da sizlere bahsettik. Ve buradaki desteğin çalışması trendin döneceği anlamına gelmesin diye de söyledik ve bugünkü ilk hedefimizi yine dünkü 1.51.18'in biraz daha altına koyduk. 51.16'ya. Evet, 50.77'de şu anda görüldü. Buranın altında saatlik bir kapanış bizi 50.14'e kadar taşır mı? Çok mümkün arkadaşlar. Evet, buradaki seviye çalıştı yine bakın. Ama buranın altında kalırsak daha hareket devam edebilir. Bunu başaramazsa 51.16'ya kadar bir tepki belki ilk başta gelebilir arkadaşlar. Arada tabii ki arada destekler var ama artık bu hareket sanki biraz daha hani hızlı bir şeyle, atakla gelecek gibi geliyor bana. O yüzden 77'nin altında yaklaşık 63 piplik bir hedef koyduk. Bakalım bu hedefe altına tekrar kalıp geri çekilme devam edecek mi? Bunu da izleyeceğiz. Trend aşağı olmaya devam ediyor. Sterlin dolar paritesinde de yine sabah saatlerinden beri takip eden arkadaşlar bu işten yine karlı çıktılar görmüş olduğumuz kadarıyla. Altına gelirsek altında da arkadaşlar güzel bir şey çok fazla söyleyemeyeceğiz. Çünkü altındaki hareket miktarı çok ciddi şekilde anlamsız hareketler var şu anda son iki gündür. Bakın şuradaki yukarı hareket ve arkasından gelen aşağı hareket çok anlamlı bir senaryoyu oluşturmuyor. Ama yine Bernanke'nin konuşma yapacak olması bir risk oluşturduğu için burada yukarı doğru tepkiler var.
Biz yine arkadaşlar 1400 seviyesinin biraz üzerinde 1404.90'ları direnç olarak kabul ederek altında kaldığı sürece aşağı hareket beklediğimizi söyleyelim genel anlamda. Ama eğer derseniz ki ben yukarı hareket bekliyorum, bu durumda da size 1379 seviyesini destek olarak kabul etmenizi öneririm. 79-77 hatta bakın şöyle pardon 79-76 aralığı arkadaşlar, şuradaki 3 dolarlık aralıkta arkadaşlar sizin için kırılma seviyeniz olsun. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece yukarı doğru küçük tepkiler gelebilir. Yani genel anlamda biraz esnek davrananlar için 1404.88'in altında aşağı. Çok kısa vadeli düşünenler için belki dediğimiz gibi şuradaki bölgenin üzerinde yukarı tepkiler gelebilir. Ben bugün altına çok fazla yani sadece göz ucuyla takip edilmesini sizlere tavsiye edebilirim, önerebilirim. Yoksa onun dışında yön konusunda bir tayin yapmak için bence bugün doğru bir gün değil. Altın içinde bunu söyleyebiliriz. Gene tabii takip etmek isteyen arkadaşlar buyursunlar. İşlem yapmak isteyen arkadaşlar tabii ki yine karar sizindir. Destek ve dirençleri zaten sizlerle paylaştık. 1404.90 dedik. Üzerinde 1420.85'e kadar hareket devam edebilir. Bakın şuradaki bölgeye kadar. Aşağıda ise şu aralık kırılırsa arkadaşlar geri çekilme 1363.15, 1353.30 ve 1337.35'e kadar devam edebilir. Tamamdır. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım şimdilik. Gelelim dolar TL'ye. Son olarak bunu yapıp canlı yayın özetlerini bitireceğiz. Dolar TL'de de arkadaşlar bugün için 1.8364 seviyesini destek olarak kabul ederek yukarı hareket beklentisi içerisindeyiz. 84.54 ilk hedefimizdi. Sabah saatlerinde paylaşmış olduğumuz şablonlara gördüğünüz günlük pivot noktamızdı burası. Buranın da üzerine kalırsak arkadaşlar yukarı doğru hareket muhtemelen ilk olarak şöyle bakın 85.08, 85.43 ve 85.99'a kadar, yani 86'lara kadar hareket devam edebilir. Derseniz ki çok güveniyor musunuz? Hayır, çok çok güvenli bir şey değil. Çünkü dediğim gibi dün de bahsetmiştim biraz daha uzun uzun. Yukarı hareketler geldikçe Merkez Bankası'nın müdahale etme riski artıyor. Yani bunu piyasadaki oyuncular, daha doğrusu alıcılar bir risk olarak gördüğü için her an Merkez Bankası'nın müdahalesi gelebilir mi acaba diye eskisi kadar çok atak davranmıyorlar. Ama bakın bugünkü, hani az önce Euro dolar paritesi için bahsetmiş olduğumuz haber arkadaşlar, dolar tarafını etkileyeceği için, yani Euro dolardaki hareket bugün dolar tarafından geleceği için bu dolar Kanada dolarını da etkiler, Avustralya doları Amerikan dolarını da etkiler, dolar TL'yi de etkiler, sterlin doları da etkiler, euro doları da etkiler. O yüzden dolarla ilgili tüm paritelerde bir hareket yaşanabilir. Bu dolar TL için de geçerlidir. O yüzden saat 17'de yine hareketli bir saat yaşayabiliriz. O bir saat içerisinde 17-18 arası tamamdır.
Buna da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Peki, dolar TL'yi de bu şekilde özetledik. Özetin son kısmında da şöyle bakın, 83.63'ün altında neresi var? Bir de ondan bahsedelim. Şöyle bakın, 83.0809'lar ve 82.22 civarlarına kadar da hareketi devamı gelebilir arkadaşlar. Eğer 83.64'ün de altına inersek. Tamamdır. Haydi bakalım, şimdilik özetler bu kadar. Canlı yayın devamında soru cevap şeklinde sizlerle paylaşacağız. Sorusu olan arkadaşlar varsa da almaya başlayabilirim.